Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hep mutlu olun, şifalanın, bütün dilekleriniz gerçek olsun. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Beni izlediğinizi zaten gösteriyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Sayenizde çok mutluyum. Zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz abone olup bildirimler gelir arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Niyetinizi, kalbinizdekileri tutun. Kim izliyorsa onun niyeti nedir bu fal? Fincanınıza da ayrıntılı bakacağım. Tabağınıza da. Niyetinizi tutun. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok motive oluyorum. Emeklerimin karşılığında bu sayede de görmüş oluyorum dostlarım. Bakalım neler çıkacak. Açıyorum arkadaşlar. Evet, bakın bu kahve fincanınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Arkadaşlar bir yerden size bir para akışı olacak. Ummadığınız bir yer. Yani o bir yer hiç aklınızın ucundan bile geçmemiş, öyle diyeyim. Bir yerden, uzak bir yerden hatta bir para akışı oluyor. Ve bu para akışı size geldikten sonra düşmanlarınız da artacak. Yani sizinle konuşmayan insanlar konuşmaya başlayacak, sevmeyenler sevmeye başlayacak. Burada niyetlerini zaten öğrenmiş oluyorsunuz. Yani paran varsa dostun var, yoksa yok derler ya, o misali size karşı adımlarını atmaya çalışacaklar. Bunlardan uzaklaşın arkadaşlar. Tilkilerden uzaklaşın. A harfi biri size küslük yapacak yakın zamanda. İsminin içinde A harfi bir bayan olabilir, erkek olabilir. Size küslük yapacak, onu söyleyeyim size. Çok kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Orada kavga gürültü olacak. Oradan kaçıp gideceksiniz. Yani ummadığınız bir anda kavgalı bir ortama girmiş oluyorsunuz. 17 gün sonra arkadaşlar imzanızı atıyorsunuz. Bir şey mi alacaksınız, bir şey mi satacaksınız? Dediğim gibi 17 gün sonra imzanızı atıyorsunuz. Dışarı taşmış birçok sıkıntılar var evli çiftler. Çok yansıtıyorsunuz kavga ettiğinizi. Komşulara, binalara, ailenize mi, eşinizin sizin de olabilir. Çok dışarı patlamış bu olaylar. Evin içinde olan evin içinde kalır. Dışarıya yansıtmayın hiçbiriniz, hiçbir şeyinizi. Büyük bir yılan sizi takip ediyor. Bakın görüyor musunuz? Büyük bir yılan sizi takip ediyor ve bu ağlayan bir yılan ama. Size düşmanlık yapmak istemiyor, zorla size düşmanlık yaptırıyorlar. Ağlayan bir yılan görüyorum. Bunun sebebini ve kim olduğunu öğreneceksiniz. Sizin muradınızı ezmeye çalışan iki tane bayan arkadaşınız var. Yani bunlar sizin muradınızın size gelmesini istemiyorlar. Kendisine çekmeye çalışıyorlar. Ve sürekli siz özelinizi anlattığınız kişiler bunlar. O yüzden hep diyorum, özelinizi kimseye anlatmayın arkadaşlar. Bir gün dost oluyor, bir gün düşman oluyor, bilemezsiniz. O yüzden anlatmayın. 4 tane mutluluk gözyaşınız var. İkisi sizin, ikisi ailenizin. Yani 4 tane çok güzel mutluluk gözyaşı çıkmış dostlarım.
Benden duymuş olma diye biri size lafla girecek. Birçok şey size sır anlatacak. Yani benden duymuş olma ama ben bunları bilmen gerektiği diye düşünüyorum. Seni baştan uyarıyorum. Ona göre sen o kişilerle konuş ya da konuşma diye biri sizi uyaracak. Gül geliyor size bayanlar. Eline şöyle sağ elinde bir erkeğin tek bir gül görüyorum. Size doğru yola çıkmış bir şekilde geliyor güzel dostlarım. Burada arkadaşlar olaylı bir gün yaşayacaksınız. Yani bir ortama gireceksiniz. Orada bir olaylı bir gün olacak. Ama orada insanların da gerçek yüzünü de görmüş olacaksınız. Olaylı bir gün görüyorsunuz. 4 tane ağaç dikiyorsunuz arkadaşlar. Yani 4 tane işinizi sağlamlaştırıyorsunuz. 4 tane ağaç dikiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, aranıza girmeye çalışan kara kedi var. Bir bakmışsınız bu yakınlarınızdan çıkacak, şok olacaksınız. Yani ben bu insana toz kondurmuyorum. O kadar güvendiğim insan bana nasıl riyakarlık yapar? Nasıl kara kedi olur? Yani aranıza girmeye çalışan biri var. Ya sevgili, nişanlı, evli çiftler. Dediğim gibi aranıza girmeye çalışıyor bunlar. Birini toz duman edeceksiniz. Sizin öyle bir keyfinizi kaçıracak, moralinizi bozacak ki siz onu toz duman ediyorsunuz arkadaşlar. Tamamen köklü bir şekilde o kişiyi hayatınızdan tamamen çıkartmış oluyorsunuz dostlarım. Yıkıp geçeceksiniz birine. Önünüzde engel olan biri var. Saygıdan, sevgiden bir şey dememişsiniz bugüne kadar. Ama artık deme zamanı. Yıkıp geçiyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz bu böyle olmaz, bu böyle yürümez. Hepsine evet evet he he diye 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 kendimi bitirdim diyorsunuz. Artık evet yok, alttan almak yok, fedakarlık yok, alçak gönüllülük yok. Bu sefer onlar alttan alsın biraz da diyorsunuz. Fedakarlık hiçbir şekilde yapmıyorsunuz. Burada büyük bir kına gecesi var 4 ay sonra. Yani bayağı kalabalık bir kına gecesi olacak. Burada birine büyü yapılmış. Bunu öğreniyorsunuz. Gidip o büyüyü bozduracaksınız. Çok yakın arkadaşınıza biri büyü yapmış. Bunu öğreniyorsunuz. Dediğim gibi bozduruyorsunuz dostlarım. Birini sürekli bekliyorsunuz. Ya gelirse, işte ya dönerse, ya mesaj atarsa, ya ararsa. Ya diye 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 arkadaşlar zaman ilerlemiş. Doğru insanları da bu sefer kaçırıyorsunuz ya dönerse diye. Bekleye dönen dönen arkadaşlar beklemez. Yani seven insan hemen döner. Bu kadar çok bekletmez. O yüzden kendi zamanınızı, elinizdeki fırsatları, kısmetleri kaçırmayın. Ya dönerse diye diye.
Birinden hiçbir şekilde haber alamıyorsunuz. Ama ne yapıp ne edip aralarına biri sokup siz o haberi alacaksınız. Yani birinden o haberi net bir şekilde alıyorsunuz. Burada büyük bir koç var. Siz 2 ay sonra bir adak gerçekleştireceksiniz. Bir koç kesebilirsiniz. Hayrınıza mı, adağınız mı var, bir şeyiniz bitti, bir borcunuz bitti niyet edip de mi keseceksiniz ama güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bunu kestikten sonra kısmetleriniz de açılacak yavaş yavaş. Şöyle söyleyeyim, 31-32 yaşlarında burada bir bayan var. Bu bayan çok sıkıntılı, çok stresli. Bu bayan sizden yardım isteyecek dostlarım. Yani bayağı sıkıntılı, stresli bir bayan, dediğim gibi sizden yardım istiyor. Siz ona elinize bir dokunuş yapıp ona yardım edeceksiniz. Bir şey olmuyor diye çok üzülüyorsunuz. Olmuyorsa arkadaşlar bunda da vardır bir hayır. Yani bu kadar çok üzüp kendinizi yormayın. Dediğim gibi olmuyorsa demek ki nasibinize bu yok. Olursa belki daha kötü şeyler olacak. O yüzden üzmeyin kendinizi. Olmuyorsa nasip değil demek ki. Burada büyük bir akvaryum görüyorum. Balık almayı düşünüyor musunuz? Bayağı büyük bir akvaryum gördüm. Galiba evin içine balık alacaksınız. Sizden 5 ya da 6 yaş küçük biriyle bir aşka yelken açabilirsiniz güzel dostlarım. Çok eğleneceğiniz bir yere gideceksiniz. Böyle bir kafa dağıtacağınız, eğleneceğiniz, bayağı böyle bir yere gideceksiniz. Birinin asıl gerçek niyetini öğreniyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandır öğrenememişsiniz. Öğrenince bayağı böyle bir şok olacaksınız. Yani birinin gerçek niyetini öğreniyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar burada çok büyük bir taş görüyorum ben. Yani sizin önünüzde engel. Yani işleriniz olmuyorsa önünüzde büyük bir engel var. Büyük bir taş var, onu söyleyeyim. İlk önce o taşın kimin ne olduğunu öğrenmeniz lazım. Önünüzde bayağı bir engel var. Belki de en yakınlarınızda arayın siz bu kişiyi. Biri kendi kendine gelin güvey oluyor arkadaşlar. Yani bir şey olmuyor ama oluyormuş gibi size nüksediyor, söylüyor. Yani kendi kendine gelin güvey oluyor. O yüzden böyle çok boş lafla yapanları, sürekli yalan söyleyenlerle çok muhatap olmayın arkadaşlar. İşiniz çok yoğun. Allah sağlık sıhhat versin, iş güç versin arkadaşlar. Yeter ki işimiz gücümüz olsun. Sağlığımız yerinde olsun arkadaşlar. Yani yorulmadan hiçbir şey olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Birini göreceksiniz ama bu kişi sanki sizi böyle görmemezlikten gelecek ya da hatırlamıyormuş gibi bazı şeyleri söyleyecek. Orada anlayacaksınız, bu gözünden beni bitirmiş yani diyeceksiniz. Size çok fazla unutkanlık var arkadaşlar ya da olacak. Bir vitaminlerinizi bir baktırın derim. Çok fazla unutkanlık görüyorum burada. Burada arkadaşlar bir taşınma olayı var. Yakınlarınızdan biri taşınacak. Ona yardım edeceksiniz. Çok güzel bir yere taşınacak ama. Kötü niyetli insanlardan uzak durun arkadaşlar. Düzelir düzelir diye zamanınızı boşa harcamayın. Evet, etrafınızda kötü niyetli insanlar var. Yok değil. Hepimizin var illaki. Bunlardan uzaklaşın. Bunlardan muhatap olmayın. Size gerçekten çok güçlüsünüz. Maşallah diyelim. Aman aman nazar değmesin. Sizi çok güçlü gördüm. Biraz pimpiriklisiniz. Huylusunuz. Herkesin bir huyu bir şeyi var arkadaşlar. Kimse dört dörtlük değil ki. O yüzden bunlara takılmayın yani. Yolunuza böyle güzel bir şekilde devam edin. Birine güveniyorsunuz ama yavaş yavaş güvenmemeye başlayacaksınız. Yani bir anda böyle bir aranız bir şey olacak yani güvenmeyeceksiniz o kişiye. Size laf söyleyen biri var. Bir değil iki değil bir şey demiyorsunuz ama artık diyeceksiniz. Yani çok fazla abartmış artık lafları bayağı böyle bir söylüyor. Artık ona bir şey diyeceksiniz arkadaşlar yani öyle diyeyim size. Şu an siyah taraftasınız ama beyaz tarafa doğru geçeceksiniz dostlarım. Şu an sıkıntılı bir süreçtesiniz. Dediğim gibi siyahtasınız. Ama dediğim gibi beyaza doğru yavaş yavaş adım adım açılıyorsunuz, gidiyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birini unutmuşsunuz ama biri size gelip onu hatırlatacak. Yani ben bu kişiyi daha yeni unuttum, daha yeni kalbimden çıkarttım, sen gelmiş bana hatırlatıyorsun. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Sizi geren biri var. Yani ne bileyim konuşmasıyla, bakışıyla, hali hareketleriyle böyle sizi geriyor. O yüzden bu kişiden uzaklaşın. Kim sizi geriyorsa onlardan uzaklaşın dostlarım. Önünüzde kocaman bir çit var. Bu çiti atlayıp, engelleri aşıp istediğiniz neyse ya da kimse ya da kimlerse ona doğru koşacaksınız. Ona doğru gideceksiniz dostlarım. Burada 53 yaşında bir bayan varsa büyük bir sürpriz yapacak. Yani 53 yaşında dediğim gibi size özel güzel bir sürprizi var. Burada kocaman at görüyorum. Atın üstüne oturmuş. Muradınıza doğru koşuyorsunuz. Muradınıza doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Birini çok önemsiyorsunuz ama önemsediğiniz gibi çıkmayacak. Yani boş yere vaktinizi harcadım diyeceksiniz. Olsun. Ama birini çok önemsiyorsunuz. Bu kadar çok önemsediğinizi çok fazla kimseye belli etmeyin dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Arkadaşlar dilekleriniz oluyor. Kalben, ruhen, içten dilekleriniz gerçek oluyor. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak. Burada arkadaşlar çok fazla kalabalık var beyninizin içinde. Yani o kadar çok kalabalık ki insanları çok fazla fazla böyle almışsınız beyninizin içine. Bu insanları kafanızdan bir an önce atıp o beyninizin içini rahatlatmanız lazım dostlarım. Şifalanıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Üzerinize büyü, nazar, kem göz ne varsa. Bunlar yavaş yavaş adım adım gidiyor dostlarım. Uzun zamandır arkadaşlar plan yaptığınız bir iş var kafanızda. Diyorsunuz bu olacak mı, olmayacak mı? Bu işin önü açık gözüküyor dostlarım. Yani uzun zamandır ne planı yapıyorsanız onun cevabını alacaksınız. Galiba bu planınız gerçek olacak güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bol bol bir şey yaşayacaksınız. Yani uzun zamandır yaşamadığınız şeyi bol bol yaşayacaksınız arkadaşlar. İki tane büyük basamak görüyorum. Biri iş, biri aşk. İki tane çok güzel bir şey kazanıyorsunuz. İki tane büyük bir basamak çıkmış dostlarım. İşinizi şansa bırakmayacaksınız. Koşturacaksınız, çalışıp çabalayacaksınız. Onun mükafatını fazla fazla alacaksınız arkadaşlar. Biri masummuş gibi davranıyor size karşı ama hiç de masum değil. O insanın yalancı, riyakarcı, vicdansız birini olduğunu öğreniyorsunuz. Masum değilmiş meğersem. Sevgisi de masum değilmiş dostlarım. Birine çok fazla fedakarlık yapıyorsunuz ama bence bu kadar çok fedakarlık iyi değil arkadaşlar. Yani çok fedakarlık yaparsanız o kişi kaçıp gider. Bu sefer sizi kullanmaya başlar. Fedakarlık yapmayın. Birine çok kızacaksınız, ona ateş püsküreceksiniz. Hak etmiş. Sizi öyle bir kızdıracak, öyle bir kızdıracak ki arkadaşlar ona ateş püsküreceksiniz. Çok uzun bir yolunuz var. Hem de bayağı böyle bir uzun bir yolunuz var. Birisi çekiştiriyor. Hadi gidelim şöyle yapalım, böyle yapalım. Bir bayan sizi çekiştiriyor ama bu kadar çok çekiştirmesine taviz vermeyin, izin vermeyin dostlarım. Birinden gidip özür dileyeceksiniz. Diyorsunuz evet hatalı benim, düşündüm, taşındım. Gidip o kişiden özür dileyeceksiniz arkadaşlar. Hatanızı anlıyorsunuz, özrünüzü diliyorsunuz ve rahatlıyorsunuz.
Evin içinde büyük bir kutlama var. Artık bu ne kutlaması olacak bilmiyorum ama evin içinde çok özel güzel bir kutlama var dostlarım. Birine çok fazla alışmışsınız. Yani diyorum alışmayın, bağlı kalmayın. Çünkü bitirdikten sonra çok yorulursunuz. Bu kadar çok bağlı kalmak, alışmak iyi bir şey değil güzel dostlarım. Burada arkadaşlar size bağırıp çağıracak bir karşı cins görüyorum. Bağırmasına, çağırmasına bu kadar çok izin vermeyin dostlarım. Bağırıp çağıracak ama size. İki konuda yükseliyorsunuz. Biri işte, istediğiniz bir konum mu, kariyer mi var, bir yer mi var, oraya gireceksiniz. İkincisi özel hayatınızda. Aşkta yükseleceksiniz dostlarım. Biri sizi sürekli böyle bir aşağı çekiyor. Yani kim sizi aşağı doğru çekiyorsa arkadaşlar onlardan uzaklaşın. Yani aşağı doğru çekenler iyi bir şey değil. Sizi hep düşürürler, yükseltmezler dostlarım. Birine haddini bildireceksiniz. O kadar çok şımarmış şımarmış ki haddini bildiriyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle büyük bir barış var. Yani bayağı büyük bir barış var. Kardeşler arasında bir şeyi paylaşamıyorsunuz. Bu mal mülk davası. Yani buna bir çözüm bulmanız lazım. Böyle kardeşler, aileler içinde kavga olunca ben de çok üzülüyorum gerçekten. Pencerenizi birine doğru kapatmışsınız ama artık açacaksınız. Ne yapıp ne edip bu pencerenizi açıyorsunuz. Ona bir şans daha veriyorsunuz dostlarım. Burada büyük bir ağaç var. Bu ağacı budaklayanlar var. Yani nasıl diyeyim, böyle kemirmeye çalışanlar var. Hem maddi hem manevi bir şekilde. Çok dalgın ve düşünceli gördüm sizi. Yani uzaklara dalıyorsunuz, gözünüz böyle bir kıpırdamıyor. Bu dalgınlıktan, bu düşüncesizlikten bir an önce bir çıkmanız lazım. Burada kel bir adam var. 30-35 yaşlarında, saçları kel. Yok yani saçları, öyle diyeyim. Sarışın bir adam sizi çok düşünüyor. Ne konuda bilmiyorum ama sizi bayağı böyle bir düşünüyor, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, kimse dört dörtlük değil, beş parmağın beşi bir de değil arkadaşlar. Herkese aynı zannetmeyin. Herkese güvenmeyin derim dostlarım. Kalbinize yazdığınız biri var. Bir türlü o kişiyi hayatınızdan çıkaramıyorsunuz. Kalbinize yapışmış, yazmışsınız. Onunla ilgili gelişmeler var arkadaşlar. Burada bir iki katlı müstakil bir ev görüyorum. Çok eski bir ev ama bu. O ev yıkılıp oraya yeni bir bina yapılacak galiba. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Siz büyük bir alışverişe çıkacaksınız arkadaşlar. Evlilik mi, nişan mı, söz mü, isteme mi? Bayağı büyük bir alışverişe çıkıyorsunuz dostlarım. Onu da net söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.